Erkeklerde ve kadınlarda en sık görülen üçüncü kanser türü olan kolon kanseri farkındalık ayı kapsamında genel cerrahi ve metabolik cerrahi uzmanı operatör doktor Özgür Kaya bilgilendirmede bulundu. Kaya tüm kanser türlerinde olduğu gibi erken teşhisin önemine dikkat çekti. Dünyada iki bin yirmide on dokuz milyon yeni kanser tanısı ve on milyon kansere bağlı ölüm gerçekleşti. Bunların iki milyonunun kolon kanseri olduğu, dokuz yüz bin ölümün de kolon kanserine bağlı olarak yaşandığı biliniyor. iki bin otuz beş yılında ise iki buçuk milyon yeni vakanın tanı alacağı tahmin ediliyor. Bu önemli hastalık hakkında bilgilendirmelerde bulunan Özel Denizli Cerrahi Hastanesi hekimlerinden genel cerrahi ve metabolik cerrahi uzmanı operatör doktor Özgür Kaya, içinde bulunduğumuz ayın kolon kanseri farkındalık ayı olduğunu belirtti. Kaya, tüm kanser türlerinde olduğu gibi erken teşhisin önemine dikkat çekti. Kolon kanserinin belirtilerini sıralayan operatör doktor Özgür Kaya, teşhis ve tedavi yöntemleri hakkında da bilgi verdi.
Kolon kanseri bağırsak hücrelerinin, kalın bağırsak hücrelerinin düzensiz büyümesi neticesinde oluşan bir kanser türüdür. Kolon kanseri için bazı risk faktörleri vardır. Bunlardan en önemlisi genetik faktörler. Ailede kolon kanseri olması alt soylarda kanser gelişme riskini arttırır. Beslenme gene önemli bir faktördür. Hazır gıdaların, nitratlı, nitritli gıdaların yüksek miktarda tüketilmesi kanser gelişimine neden olur. Lifli gıdaların az tüketilmesi, kabızlık sorunu yaşayan insanlarda da gene kanser riski yüksektir. Kanser, kolon kanseri belirtileri nelerdir? Dışkıda kan görülmesi, kabızlık, yeni oluşan kabızlık, ondan sonra aşırı kilo kaybı olması, bunlar kolon kanseri açısından ön belirteçler olabilir bizim için. Tanı ve tedavide kullandığımız bazı yöntemler vardır. Öncelikle altın standart olarak kolonoskopi yapılması gerekiyor. Kolonoskopide hem kitleyi görüp hem ondan parça alıp patolojik tanı da elde edebiliyoruz. Onun dışında tomografi, M R, ultrason gibi çeşitli tanı yöntemlerini de kullanabiliyoruz. Kolon kanserinde öncelikli olarak erken tanı bütün kanserlerde olduğu gibi çok önemlidir. Bunun için de ailede kanser olan hastalarda kırk yaşından sonra hemen kolonoskopi ve diğer taramaların yapılması gerekiyor. Rutin halk taramasının da elli yaşından sonra bütün bireylere uygulanması gerekiyor. Kanser erken tanı konulduğu zaman tedavi edilebilir bir hastalıktır. O yüzden takip ve tedavilerimizi ertelemeyelim.